Indirecek. Bütün dünyayı ayaklandıracak bir olaydır. Mehdi'nin Mehdiliğinin imzasıdır. Altın mührüdür. Bak, altından mührüdür. Çünkü o sandığı ortaya getirecek olan İmam Mehdi'dir. Çeşitli rivayetlerde tapınak şövalyelerinin elinde olduğu söyleniyor kutsal sandığın. Benim kanaatim Mehdi devrinde bulunacak. Çünkü melekler tarafından saklanıyor. Öyle alelade bir saklanma değil. Yani insanlar saklıyor demiyor Allah. Melekler tarafından korunuyor. Figo var mı sende resimler?
Var anam.
Bakayım.
Göstereyim mi adam?
Evet. E sen göster ben. Hmm, tamam. Bu kutsal sandığın taşınma şekli. Geri. Evet. Yaklaşık evet gerçek büyüklüğüne yakın. İnşallah yapılmış bir tablo. Görüntüsü de aşağı yukarı böyle. Evet. <clears throat> Evet, devam edin. Bu sandığın yakından görünüşü. Yine aynı şekilde. Bu nedir?
Gelen resimler arasındaydı. Yani sandım.
Resmin altında yazısı yok mu?
Yoktu.
Bak orada bir işaret var.
Şu var.
O Hızır'da da olan bir işaret. Heykelin elinde olan ne var? Evet. O eski Mısır'da da kullanılan anahtar. Evet. Şimdi devam edelim.
Evet.
O devre ait kayıklar, süsler. Efendim. Yine Ahit sandığının temsili bir canlandırması. <clears throat> Böyle bulunduğunda da gıcır gıcır, onu söyleyeyim.
Var.
Evet. Yani altın olduğu için yıpranmaz. Evet, yine aynı şekilde. <clears throat> Som altından yapılmış bir sandık. Yani som altın kaplanmış. Akasya ağacından ahşabı. Yine sandığın götürülüşüne ait bir tablo.
Ee, yine bir e, tarihi kabartma sandığın götürülüşüne dair ama daha büyük sandık tabii. Bazen ölçüleri daha büyük, bazen daha küçük oluyor. Evet. Yine bir tarihi tablo.
Resimler bu kadardı Adnan Bey.
Evet. <clears throat> Sandık bir buçuk arşın genişlikte ve e, yükseklikte e, iki buçuk arşın uzunlukta. Akasya ağacından bir sandık yapsınlar. Boyu e, iki buçuk bir metreden işte on santim falan daha fazla. Eni ve yüksekliği birer buçuk arşın. E, işte altmış yedi buçuk santim falan oluyor. altmış yedi buçuk santim. İki buçuk ile bir buçuk sayıların birbirine oranı e, bir virgül altı yüz altmış altı. E, sandıkta altın oran kullanılıyor.
Maşallah.
Bu Fibonacci var ya. Hazreti Musa'ya yapması emredilen akasya ağacından sunak yani kurban kesilen masa da beş ile üç sayıları kullanarak altın oranla inşa edilmiştir. Mısır'dan çıkış yirmi yedi bir sunağı akasya ağacından kare biçim.